Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun eleştirisinin kaçıncı bölümündeydik ya? altmış yedi mi? Neyse arkadaşlar, tam olarak hatırlamıyorum. Başlayalım yine de biz. Oyun bu mu? Oyun, abi oyun ama çok saçma ya. Gelmiyor ki. Ben yapıyorum bu arada, gelmiyor. Lan. Oyunda hata var ya. Abi, abi bardağın yüzünü yapmışlar. Neyse arkadaşlar, ben direkt bu videoyu kısa yapacağım. Arkadaşlar ben bu oyuna on üzerinden sıfır veriyorum, önermiyorum. Niye? Yani bu oyun kötü. Yani nasıl söyleyeyim bunu? Bu oyunda zaten direkt mantık yok. Böyle balondan çıkan böyle bir şeyler var. Bir şeyler diyorum çünkü bir şeyler. Yani ne olduğu belli değil bunların. Ee, onun dışında sonra işte dikenlerle falan koruyoruz. Ve sonra bir tane bardağın içine giriyorlar. Yani hiç bunun mantıklı olduğunu düşünen var mı? Nasıl sıkışıyorlar ya? Gidebilirler burada. Sıkışamazlar. Ne alaka oğlum, giderler. Arkadaşlar dedim ben bu oyunu önermiyorum. Yani bir oyunun yani güzel bir oyunsa hikayesi olur. Bu oyunun hikayesi olabilir mi ya? Ciddi diyorum. Bu oyunun bir hikayesi olabilir mi? Yani çünkü baktığınızda bütün oyunların bir hikayesi var.
Yani insanların hep güzel işte hani beğendiği çok bilindik oyunlar mesela. Hepsinde var bir hikaye. Ama bu oyunlarda mesela yok. Veya bir oyunun böyle mesela oynarken eğlenmeniz gerekir. Yani bu oyun arkadaşlar reklamı izleme izlemeyenleri izliyorlar bu arada. Loş istiyorlar. Sen reklam izlemiyor. Bakın çıkarsa yok, burada çıkmadı, dur bir saniye. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben bu oyunu önermiyorum. O yüzden de sıfır veriyorum. Bu oyunu bir kategoriye koyabilir miyiz? Bu oyun bana bulmaca oyunu demeyin. Oyunda ne yapacağımızı bile gösteriyorlar eğer bir kere yapamazsak. Oyunun amacı bile çok saçma. Bu oyun bulmaca oyunu değil. Bu oyun bir, yani amacı yani bir oyun amacı var dersin. Kategoriye girer o yüzden. Yani ne, nasıl diyeyim, hikaye tabanlı oyun olur. Macera oyunu, aksiyon oyunu, arcade oyunu, yarış oyunu. Oyun eleştirisinin amacı şöyle arkadaşlar. Size kötü oyunları göstermek, eğer böyle oyunları oynuyorsanız size silmenizi söylemek tabii ki size bağlı ama işte oyun eleştirisinin amacı bu, yani daha iyi oyunlar göstermek size. Tabii ücretsiz en popüler kısmından devam ettiğim için çok berbat oyunlar çıkıyor. Yani onun üzerinin üzerinde sadece iki tane oyun çıktı. Onu da hakkında kısmına koydum. Hakkında kısmından görebilirsiniz size önerdiğim oyunlar diye. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu dediğim gibi hiç kimseye önermiyorum. Görüşürüz. Bay bay.